Herkese merhaba. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün oğlumun evinden lahmacun tarifi vermeye çalışacağım. Gelinle beraber lahmacun yapacağız inşallah. Şöyle bir malzememize bakalım arkadaşlar. Burada domatesim var. Hemen hemen 1 kiloya yakın domatesim var. 5-6 tane yeşil biberim var. 3-4 tane kırmızı kapya biberim var. Yine bir tane büyük boy soğanımız var. Salçam, biber salçası, domates salçası, maydanozum. Yine saksımızdan almış olduğumuz sarımsağımız var arkadaşlar bu şekilde. Gelinim kopartmış onları güzelce. Şöyle de kıymamız var dolapta. Hemen hemen 1 kiloya yakın arkadaşlar. Biz çok yapacağımız için bu şekilde arkadaşlar. Siz daha çok az isterseniz az, isterseniz çok yapabilirsiniz. Şimdi ben yapımına geçelim arkadaşlar. Önce şöyle 2 kaşık sıvı yağ alayım kabıma. Bir çay kaşığı da mayamız var arkadaşlar. Tuzumuza bir yemek kaşığı da tuzumuzu koyalım. Öncelikle şöyle bir onları karıştıralım. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle evinizde istediğiniz kadar yapabilirsiniz arkadaşlar. Sonunda da malzememi yazacağım yine. Ne kadar un kullandım, ne kadar malzeme kullandım hepsini yazacağım. Önce şöyle göz kararıyla bu unumuz elenmiş alayım. Yoğurdukça. Tamam, şimdi biraz dinlenmeye alalım biz 15-20 dakika. Şöyle üzerine kapatalım biz bu şekilde. Evet arkadaşlar, hamurumuz dinlenirken biz de sebzelerimizi şöyle bir blender yardımıyla doğrayalım. Bizim blenderimiz küçük olduğundan dolayı şöyle küçük küçük koyuyoruz. Büyük blendere bütün atıyoruz. Şimdi bu şekilde çekelim ama elinizle de doğrayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bütün sebzelerimi çektim ben robotta. Kıymamı içerisine kattım. Şimdi bir kaşık karabiber, kimyon, toz biberim, acı biberim, tatlı biberim karışık. Şöyle karıştırıyorum. Elimle yoğuruyorum güzelce bir hamur gibi.
Evet arkadaşlar, hamurumu böyle beze haline ayırdım ben. Bir 10 dakikada bu şekilde dinlendirdim. Yumuşadılar. Şimdi yapmaya başlayalım. Arkadaşlar böyle sacım var benim. Şimdi onu taktım pişirmeye. Böyle bir sacı kullanacağım. Bir de normal tavada da oluyor. Hani pilav tavasında şöyle ocağımızda da bir tane de burada yapıp göstereceğim ben size. Tavada da oluyor. Sacınız varsa elektrik sacınız da olur. Hangisi varsa onda. Evet arkadaşlar, şimdi sacımı alayım. Bu şekilde yapmış olduğumuz harçtan içerisine kaşıkla koyalım. Elimizle yayalım arkadaşlar. Şimdi ben hamur açma tahtamı almam lazım çünkü. Şöyle elimizle bastıralım arkadaşlar. Bastıralım ki yapışsın. Böyle her tarafını gelecek şekilde. Çok da koymayın. Hani çok koyunca çok güzel oluyor diye bir şey yok. Hani çok koyarsan kalın düşer, yapışmaz. Tavamızı alalım, teflon tavamıza. Bu şekilde yine koyalım. Elimizle bastıralım ki yapışması gerekiyor. Evet, şöyle elimize bastıralım. Evet arkadaşlar, ben birkaç tane soframda açtım. Hazırladım şimdi. Pişmişlere bir bakalım arkadaşlar. Bir bakalım arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi pişmiş. Alabiliriz bunu. Kenara alıp açmış olduğum bir tane içerisine koyalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi bakın arkadaşlar, bu da güzel pişti. Evet arkadaşlar, lahmacunlarımızı pişirdik, bitirdik hepsini bu şekilde. Bayağı çok bizimkiler kalabalığız biz arkadaşlar. Sağ olsun gelinle beraber yaptık. Ortaklaşa beraber yardımlaşa. İki kişi olunca kolay oluyor. Bu şekilde istediğiniz içerisine koyup ağzınız tadına göre koyabilirsiniz. Böyle sarın, dürüm yapın. Evde kendi yaptığınız lahmacun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel, gayet de güzel piştiler. İnanın evde çok da zor değil. Kolay. Evet arkadaşlar, bugün de benden bu kadar. Bir sonraki tarifimde buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.